Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz canlar. Şimdi sizle beraber kıyıdan kıyıdan bahçemizi gezeceğiz. Bir maşallahınızı alırım. Rabbim herkesi nazardan korusun, bizi de inşallah. Allah'ım çalışana çok versin. Şöyle sağlık versin. Canlar, ben en uçtan başlayacağım sizle bile. Vallahi burada çalıştım, bir önceki videoda gördünüz. Ama bu taraflara, o tarafa hiç gitmedim de. Yalan yok. Ben de sizle bakacağım. Bakın şuralara kabak dikmiştim. İki tanesi güzel tuttu ama bir tanesi o geride kalan görüyorsunuz. Büktü boynunu. Bunlar tatlı kabağı canlar. Şuraya da diktiydim. Bunların da iki tanesi duruyor. Gördüğünüz gibi. Hasacağız. Burası soğanım canlar. Bunu gitmeden ıslatacağım. Şurası yer fasulyesi. Bu neredeyse çiçeğe duracak. Buna çubuk dikmiyoruz canlarım, biliyorsunuz. Burası çubuk fasulyesi. Bir tanenin yerine mecbur bir şey sokayım. Ne yapayım? Şu bölüm lahanalık, ufak lahanalık. Orası büyük lahanalık ama ha böyle görünmesine bakmayın. Kamerada ben de izleyerim sizden bile şu anda hem çekerken de has görünüyor ama hep bozuk yürekleri canlarım. Şurada 2, 4, 6, 7, 8 tane domatesim var. Hep yerlerini değiştiriyorum ki ne tarafta güzel olur diye bir tarafından dikmiyorum. Bir de boş mesele kalıyor. Diyelim ha bu soğanı kopardım da canlarım. Bunun yerine ne yapacağım? Ya 10 ocak pakla tikirim buraya ya 10 kök lahana tikirim. İşte öyle yani. Ha, mesela bura boş idi. Domatesleri burana kurudu. O anda elimde pazı fidanı vardı. Diktim buraya. Bunların da yüreklerini yedi bir şey. Bakın. Yürekleri nerede canlar? Yani çok tuhaf tuhaf sebzeler bu sene, bilmiyorum. Ha burayı zaten bir önceki videomda diktim, gördünüz. Bazılarıma bir kenardakiler fenacık değil. Kıyı yukarı mısırlarım var. Ondan sonra fasulyelerim var gördüğünüz gibi. Şöyle biberlik. Burayı da gelettiydim ama bir daha gelmeye kısmet. Belki gene eterim, bilmiyorum. Bak bunlar da bazılarım. Bostanlığın kenarına diktim. Güzel oldular. Burası bostanlığım canlar. Salatalık yani. Biliyorsunuz kutulara diktiydim ya. Oradan aldım. Kenarlara diktim. Burası bitmediydi. Bakın bitse böyle olacaktı. Bunları yeni diktim ama maşallah tutmuşlar. Şuradaki bazı fidanları bakın. Onlar kendi kendine bittiler orada. Ben onları ekmedim. Ben bunları ektim.
Çok şükür her şey var. Şu da evde biber yaktım ya, biber fidanı. O biber fidanlarının içinde bir tane salatalık büyüdü canlar. Bu da o. Onu da gelmiş buraya dikmiştik. Şöyle bakalım olacak mı bunda, çiçekleri var. İşte bura kabaklarım. Bunları seyrekledim ben. 2-3 tane bıraktım bir ocağında. Biliyorsunuz geçen sene güzel olduydu. Bilmiyorum bu sene olur mu. Ha burası maydanozluk. Şuradan marul da alıyorum salatalık. Uyana bu yana da dikiyorum. Verme de verdim. Çok mübarek idi orası. Ha böyle bir küçücük paket attıydım oraya. Vallahi herkes nasiplendi onun fidanında. Şöyle ıslattım tabii ki buraları sabah hep. Canlarım bakın kırı kırı kenara atayım. Hep delikli. Bir tuhaf. Havra daha iyi havrası. Sanki bir kademe daha iyi ama böyle bakın. Bak sanki marazlı gibi görüyor musunuz bak. Lahanaya bakın bak. Heh, kökü bile bozuk bak. Ama niye bilmem. Her geldim mi kırı kenara atarım bunları. Bak. Çamur değil ha bu lahananın kökü ha. Hasta. Ha burada bazı fidanları var işte. Bir daha gelmeye dikerim bunları. Buraya roka yaktıydım biliyorsunuz. Roka bitti. Kopardım onu. Yadığımızı yadık. Kalanı tohumladıydı. Gene aldım tabii yapraklarını. Sonra elimdeki lahanalarla bazıları buraya hemen fideledim. Burası patatesliğim. Oradan yukarı zaten biliyorsunuz. Şuraya marul diktim gene. Teyzeler ha bunlara bir bakın Allah aşkına bir bakın bak. Bunlar için giderken alacağım. Ellemedim onları ki çocuklar alsın ne diye. Bu şekilde canlar yapın. Gerçekten bak çok güzel oluyor böyle. Bak. Bak hiç pislenmiyorlar, çamurlanmıyorlar. Böyle sizin de köylerde, Türkiye'de duranlar kapılarınızın önlerine yapın. Bakın mübarekleri. Maşallah. Yere diktiğiniz çileklerinizin altına saman koyun. Burada öyle yapaylar. Toprağa değmesin, çürümüyor. Domateslerim canlar görüyorsunuz. Şu baştakiler alma domates. Yani kavuftan aldım. Bunlar kendimin. İnşallah canlanırlar. Biraz canlandılar gibi geliyor ama bunların tohumu çok güzel. İri domates. Evet. Canlar soraysınız ki orayı Filiz anlatırsın da burayı niye anlatmaysın? Burası eltimin bahçesi canlarım. Büyük eltimin bahçesi. Şu aşağısı kaynanamın bahçesi. Sadece burada da şu fasulyelik benim. Şöyle. <coughs> Bugün ıslatamadım burayı maalesef. Görüyorsunuz çubuğa saraylar. Bitmeyen birkaç ocak var arasında. Onları bir daha yeniden diktim, ıslattım.
Şuraya bile iki ocak fasulye diktim. Bakın canlar. Şuraların <laughs> marullarıma bakın. Allah aşkına teyzeleri bak. Şuralara fasulye diktim. Bir ocak oraya. 2, 3, 4 bak. Boş yer buldum mu fidelirim. Kız siz yanlış yere bağlandınız kız. Kızlar. Sen buraya aşkım, sen buraya sarılacaksın bebeğim. Sen de buraya ne kurban. Ha şöyle, niye siz şaşırdınız ya? Siz niye şaşırdınız aşkım? He teyzeleri bakın da ya, la ilahe illallah, daha böyle güzellikle var mı? Canlar aldım bir avuç şey. Kabak. Ha buraya bunu doldurdum. Bakın Allah'ını severseniz. Nereye yaktıysam bitmediydi. Buradan da hiçbir tane bitmeyen yok. La ilahe illallah. Bunları şimdi buradan atacağım dedim ki bitmez dedim ama şimdi buradan alıp bunları canlar. Ha bura var ya, bu telden o yana gitsin diyorum. Ha oraya vuracağım şimdi bir ocak. İki ocağa bunları pay edeceğim. Alacağım da öyle olmaz tabii ki de önce ıslatayım onu. Ha bunlar da salatalık fidanlarım. Bak diktim. Göstereceğim size de nereye diktiğimi. Hemen canlar bakın köküne vermiyorum suyu. Kenarına veririm kendi çeksin diye. Kökünün toprağı açıldı mı kenara düşerler. Öyle olmaz. Her şeye bu şekilde yapın. Bakın canlar. Ters bir köşeye şey yapın, ıslatın. O zaten bakın kenarından o yana çekecek. Heh. Şunlar dediğim gibi canlar salatalık fidesi. Şurada. Bakalım fasulye de hastalanacak mı? Şu baş taraf doğru bitmedi. Buraya da canlarım şöyle salatalık diktim. İki sıra şu yukarıki tarafa da pazı diktim. Pırasalıydı bura biliyorsunuz da. Pırasalar aldığımı aldım. Tohumlayanların da sadece tohumunu attım oraya, taze yerlerine ama aldım. Öyle canlar. Bunlar da böyle bir bakın canlar. Pazılar nerede? Ben nereye ıslatıyorum bak. Direkt köklerine tutmayacak. Ha böyle değişik yerlere işte tutacak.
Buraya hortum yetmiyor canlar. Biraz zorluk çekiyorum açıkçası. Bakın şöyle fasulyelerimizde bitmeyenleri var yakından gördüğünüz mü? Aslında ıslansalar güzel olur da işte bazen olmadı mı olmuyor.
Hatun oraya takılıyor. Dikkat.
Burada biber yok ya. Zipros mipros biberli. Hiç az değil. Ya gelmez de bunu da gelirse.
Dikkat et. Bırak yere. Şimdi hortumu tamir ettim de birkaç yerden delikleri vardı. Tamir ettim. Şimdi alara takılıyor.
Bak abi buraya bak abi. Hep yediler görüyor musun? Bak hiçbir tane kalmadı gene.
Kara kuş.
Boş yerlerine tüketiyorum fasulye. Olmaydı oraya hep boş. Niye? Niye öyle eğrittin kafayı? Ne yapayım boş mu
Hayır etmedim ki. Fasulyeyi ıslatmayacağım mı?
Ya şimdi daha buradayım mı?
Yok, sorarım. Çünkü o arkaya nasıl geçeceksin diye de.
Ama arkalara baksana.
Aha.
Ha buranın biberi canlan. Ama orada canlanmaz. Canlandı ama gene murur murur. Sanki hastalıklı gibi. Hastalık var bunda. Herkesin ki abileymiş. Şeye gittim ya Ayşe ablanın oraya Ayşe Ayşe. Ona ki bundan beter. Hepsi herkeste var yani. Sanki hastalıklı diyorlar. Ne kadar güzel ya bunlar benim evde. Keşke evde dursaydım. Diken otuna bak Erdoğan doldu gene bu.
Ee,
Bak.
ver de ben uzatayım, ıslatayım. Uzanamıyorsun o arkaya kadar.
Konuşsana, niye konuşmuyorsun?
He?
Konuşsana.
Neyi konuşayım? Sona doğru geldik burada.
Yalınlara bak.
Çok güzel çilek verdiler.
Şimdi diyecekler ki çilek niye naylonu ıslatıyor?
Altında lahanaları var.
Marul, marul.
Marul. Evet, marulları var.
Köklerine tam vermek istemiyorum da öyle çekiyor ya işte. Sen de ıslatarsın, geleceğim mi? Islatarsın.
Beni ıslatırsan sen de ıslanırsın biliyorsun.
Neyse.
Üstüm kirleniyor hatun.
Ha?
Üstüm kirleniyor. Değişmedim üstünü.
Ay, üstün mü kirleniyor?
Evet.
Ay özür dilerim.
Sonra dersin ki
Bak benimkine de kirleniyor bak.
sonra dersin ki doldurdun gene çamaşır makinesinin orasını çamaşır.
Nasıl içmişsin sen var ya. Bu dünyada bir kişi daha uyanık yok bu sende.
Ya.
Vallahi.
Hortum şeyin arasına girdi.
Girsin arasına boş ver. Yeter mi?
Ha buraya getir de bir daha hortumu.
Niye?
Ha soğanlara da tutalım.
Buraya bir daha getiremem ama hep aralar kurudu. Soğanı ıslatıp kovalım.
E ben abile çekecektim onu.
Yok yok. Öyle olduğu yere koyun. Daha çamur çamurlama orayı da. Sonra kurusun böyle.
Bidon da boş.
Gel bakalım domatesleri göster.
Geliyorum.
İyi mi?
Güzel güzel. Şu en küçükler bizim. Büyükleri de aldıklarımız 6 tane.
Kamerada bir gösteriyor. Maşallah da demeyi unutmayalım. Allah razı olsun hepsinizden. Zaten de diyorsunuz. Canlar, biberi, fasulyeyi bu şekilde ıslatmıyoruz ama lahana, maydanoz, pazı sıkıntı yok. Yeter ki yeni dikilmiş olmasın ne bu şekilde ıslatabilirsiniz ama yeni dikil domates mesela bu şekilde ıslanmaz asla. Salatalık ıslanmaz. Ama böyle lahanayı, pazıyı, maydanozumuz bak büyüdü. Onları ıslatabiliriz. Döner takayırık ya döner Türkiye'de. Bu da döner görevini görüyor. İnce damlalı olacak ki alttakilere zarar vermesin ha böyle bak. Bak. Şu kenardaki marulları bilerek koparmadım ki onları geldikçe salata yapalım diye.
He.
Bunlar bayağı büyüdüydüler. Onlardan alırız dedim. Hadi şimdi al fasulyeyi de ıslatayım, tamam.